Benim buradan şu tarafa gitmem lazım. Burası neresi ya? Hı? Ana, daha demin İdisos'taydım değil mi ben? Acaba şimdi nereye gidiyorum? Hemen bakalım. İdisos'tan nereye gidiyorum acaba? Aa, Darkland. Oraya gideceğim. Belli. Nasıl gideceğim? Olamaz. Bekle, şuradan gideyim. Hı. Ah. Eskiden de dağcıydık kardeşim. Ah. Buradan da ineriz lan. Eskiden de dağcıydık. Ha. Ah. Hop. Evet. Darkland'a gidiyoruz şu an. E burası zaten Darkland. Ne? Darkland. Buradan çıkmam lazım. Darkland'den çıkmam lazım. Darkland'den nasıl çıkacağım? Aha. Darkland. Ne haber abi? Ne haber? Ne haber lan? Ne haber? Ne haber? Nıbır. Kue. <laughs> Kue. Evet, sıradaki şehir burası. Ama yok, ben zaten Darkland'ıyım. Yani şehir. Karanlık şehir. Buranın portalını bulmam lazım. Kesinlikle bulmam lazım. Bu yolu takip edelim. Bu yol portala gidiyor olabilir. Şöyle şuradan şöyle gidelim. Çünkü ben geri geri gitmeyi severim. Portal geride miydi?
Portalı gördüm. Tam arkamda. Hemen gördüm. Gördünüz mü? Yok lan, portal değil ki o. Portal değil. Lan. Lan kendisi koşuyor. Kendisi koşuyor. Vaa!
Ne oldu?
Bir şey yok. Bura portala gidiyor olabilir. Aa, gitmiyor mu? Aa. Ulan yine mi kendi şehrime geldim ya? Neyse yaptır gitsin ya. Yaptır gitsin. Aha. Tış. Zebur mu lan? Tış.
Yemeğimizi yiyelim oğlum. Değil mi?
La evet, adını Yaskala koydu. Tış. Yaskala ne lan? Dıhıt. Yaskala yani rastgele. Dın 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 dın. Rastgele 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 rastgele. 11 kişi varmış la. Ana 11 kişi var. Oha. Üf ya, ne zaman paya kaşanacağım ben. Ey, ne oluyor lan? Olamaz. Ulan. Aa, kendim gidiyorum. Bu ne? Tünel mi bu? Aa, oy oy oy.
Ha? Ah. Ah. Ah, acıdı. Ne? Bu portal mı yoksa? Yok, bu portal değil. Hayır, bu portal değil ki. Bu geldiğim portal herhalde. Başka bir yerde tünel var mıydı? Bakalım. Hayır, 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 hayır. Bu taraf, bu taraf. Gidiyorum. Gidiyorum. Bakalım diğer kişide şey var mı? Portal. Orada da portal var. Hangisi? Bak şu kesin olamaz bak. Şu nobody hiç olamaz. İmkansız. Yine çarpacağım, yine çarpacağım. Buradan çıkamıyorum. Dınırın. Tış. Dıt. Neyse. Bu portal beni almıyor, anlaşıldı. Ama şöyle bir şey olabilir. Ben buradan gideceğim. Ölüp sonra tekrar doğup buraya gireceğim. Güzel fikir. Güzel fikir. Hemen gideyim. Şimdi buradan hemen öleceğim. Evet. Güzel plan, güzel plan. Evet. Güzel plan. Koş koş. Şimdi buradan ölmem lazım benim. Sonra tekrar doğup oradan da portala gireceğim. Evet. Güzel. Aa evet, tamamdır. Öldüm. Evet. Şimdi tekrar portala gireceğim. Evet, muhteşem bir plan. Bak gizlemiş olabilirler işte. Bak şu kesin olamaz dedim. Yanlış çıktı herhalde. Bu. Şu şuradaki. Darkland'ım. Ay Darkland'ın değil lan. Hadi bakalım. Gidiyoruz şu anda. Hop koş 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 koş. Evet, portala giriyoruz. Hazır mıyız? Portala gireceğiz. <laughs> Evet, portal gözüktü. Gidiyorum. Aa! Oy.